Seviyorum. Seni seviyorum.
Fatmagül. Duydum doğru mu? Yoksa ateşten hayal görüp olmayan şeyler mi duydum?
Ateşin düşmüş.
Beni gerçekten seviyor musun? Seviyorsun. Günaydın.
Ayaklandın ha?
Ah canım, kalktın mı sen?
Kalktım abla.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim. Ben de çok iyiyim.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
İyileştin mi enişte?
E işte.
Ama Muratçım biz yine de biraz uzak duralım, ne olur ne olmaz.
Nasıl, rahat uyudun mu gece?
Çok.
Gel bakayım bir ateşine.
Düştü abla, düştü.
Fatmagül erken kalkıp masayı kurdu. Odasında şimdi.
Oturun oturun. Portakal sıkıyorum. Taze taze içersiniz.
Günaydın.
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 Ben sen kalkmazsın diye tabak koymadım. Hemen getireyim.
Dur ben alırım.
Bırak bırak getirir o.
Sen yine de çok dolaşma ortalarda, tamam mı? Yorma kendini.
Ne olacak canım, bir tabak alınca mı yorulacağım?
Fatmagül, sen buna devam edebilir misin?
Tamam. Bugün de yat. Sakın iyileştim diye işe gitmeye kalkma, daha kötü olur.
Tamam.
Yalnız kalacaksın ama benim gitmem lazım.
Kalırım.
Meryem abla, abim, yengem hepimiz gideceğiz bugün. İş çok. İlkokulun kantininden çok sipariş vermişler dün. Hepimiz çalışırsak ancak yetiştiririz.
Tamam sen beni merak etme.
Ay vitaminlerime bir bakayım ben. Hayır şimdi alayım ki sonra unutuyorum içmeyi.
Masanın üstünde duruyor ya yenge.
Aa, ay doğru ya. Hay Allah, kafada kalmadı bende işte. Siz bir şey mi konuşuyordunuz? Böldüm mü? Rahmi kalk sen oradan. Ben Kerim'in yanına oturmayayım şimdi.
Ya akşam nasıl korkuttun bizi? Çok korktum.
Ya fenaydım.
Laf da dinlemiyorsun ki bir hastaneye götüremedik seni.
Ne yapayım, hareket edecek halim yoktu ki. Doktor gelmiş işte. Ama iyiyim şimdi. Çok iyiyim.
Meryem ablan kıyamadı ama sana. Kapının altından soğuk geliyor diye sana yatak odasını verdi. Kendi de aşağı indi. Rahat ettin mi aşağıda bakalım?
Vallahi çok rahat ettim. Bundan sonra ben hep orada kalacağım, tamam mı? Sen benim odada yatarsın.
Aa ne iyi olur vallahi değil mi? Kerim için de iyi olur. Ne demişler? Tebdili mekanda ferahlık vardır.
Dün anlatamadım sana. Şemsi Namlı'nın evine gittim. Yani durumları çok hassas ama gene de sıkıştırmak zorunda kaldım. Yalan ifade verdiklerini ispatlayacağımızı söyledim. Yükseldi biraz ama ben zaten bekliyordum bu tepkiyi.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Bence gelecek hafta gelmeyecekler mahkemeye. Tabii bu sefer onların dinlenmesi için bir celse daha istenecek.
Meltem Hanım var. O ifade verecek. Sonra Mustafa'lar da var. Yetmez mi? Onların söyledikleri yetmez mi?
Bu duruşmada bizim elimiz çok güçlü. İyi de hazırlandık. Yani dosyaları ben iyice hazırlamadan önce zaten etraflıca oturup konuşacağım. Mustafa'yla da aynı şekilde. Ben bir celse atar diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Hakim kararına bağlayabilir de.
Hadi inşallah.
Ömer gelecek, biz evde çalışacağız.
Hadi güzel. Kerim de yalnız kalmamış olacak. Çünkü hepimiz dükkanda olacağız.
Biliyorum abla, Fatmagül söyledi.
Aa, Hangi ara? Ay ben ne yapacağım o mahkemede? Ne konuşacağım, ne anlatacağım ben orada? Vallahi çok korkuyorum. İlk defa hakim karşısına çıkacağım ben ha. Hey, ay çocuğum mucuğum düşürüm diye bir korkuyorum ki.
Korkma. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Merak etme, bir şey olmaz.
Öyle. Hiçbir şey olmaz. Sırtındaki yükü atınca kuş gibi hafifleyeceksin.
Fatmagül bana da bana da.
Hayırdır inşallah sabah sabah. İşten mi?
Yo, işe gitmeyeceğimi biliyorlar. Alo.
Alo abicim, günaydın.
Günaydın.
Beni arayacak mısın diye bekleyemedim, kendimi hatırlatayım istedim.
Deniz.
Alo.
Efendim?
Görüşecek miyiz?
Bilemiyorum.
Daha doğrusu benimle görüşmek istiyor musun?
Vaktim yok.
Benim de vaktim yok biliyorsun. Buradaki günlerim sayılı.
Ben bu hafta atölyede geç saatlere kadar çalışacağım.
Görüşmek istiyor belli ki.
Önümüzdeki hafta da İzmir'e gideceğim duruşma için.
Ne duruşması?
Bizim bir dava var da.
Kız bilmiyor tabii. Ağzından kaçırdı.
Yani bir araya beni sıkıştıramaz mısın lütfen? Ben çok istiyorum seninle oturup uzun uzun konuşmayı.
Dedim ya bilemiyorum.
Çok yaşa, çok yaşa.
Çok yaşa.
Yaşa.
Pardon.
Hasta mısın?
Üşütmüşüm biraz.
Öyle titremenden belliydi. İlaç alıyor musun?
Hı hı.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok yok, iyiyim zaten, sorun yok.
Abi lütfen ara beni. Bir araya gelelim.
Ben şu anda müsait değilim, sonra konuşalım mı?
Tamam ama arayacaksın değil mi? Ha? Şu an seni otelden arıyorum ama bugün hat alıp sana mesaj atacağım.
Tamam.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Geçmiş olsun, hoşça kal. Öptüm çok.
Sağ ol.
Alo?
Kalk bakalım uykucu.
Çoktan kalktım ki.
O zaman günaydın.
Günaydın.
Hazırsan gel kahvaltı inelim.
Hazırım, tamam olur.
Gel bekliyorum.
Bak abisiyle görüşmek istiyor işte. Vallahi çok şeker kız, cana yakın. Bayıldım ben vallahi, bıcır bıcır ha. Ne olur görüşsen bir iki gün. İncilerim mi dökülür?
Bu benim bileceğim bir şey.
Ya ama yazık değil mi? Ona da yazık. Onun ne günahı var ki? Yani üvey müvey. Kardeşin o senin. İnsanın kardeşi gibi var mı ya?
Bak Fatmagül de bayıldı görümcesine. Değil mi kız?
Çok samimi geldi bana, ısındım.
Bak merak ettim şimdi. Keşke dün dükkana geldiğinde daha dikkatli baksaydın. Ama ben de nereden bileceğim değil mi? Ne bileceğim?
Senin dikkatini çekmedi mi hiç?
Yo, aslında kızın heyecanlı hali tuhafıma gitti ama.
O işte o.
Yüzü güzeldi. Ama herhangi bir müşteri diye düşündüğüm için hiç bakmadım yani. Hatırlamıyorum şimdi yüzünü.
Evet evet güzel maşallah. Annesini tanımıyoruz ama baba güzel. Abi de yakışıklı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.